Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Ee, öncelikle e, önceki videolarda yaptığınız yorumları vesaire hepsini tekrar okudum, yanıtladım. Sorularınız varsa yorum, e, videonun altına bekliyorum. Sizden ricam size uygunsa videomu paylaşmanız, videomu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ee, ve olabildiğince tecrübelerinizi bizle paylaşıp yorum yapmanız ve eleştirmeleriniz, her şeyinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bugünkü konumuz covert narsist. Gizli narsist, içsel narsist, covert narsist. Şimdi içsel narsist nedir? En çok istenilen, en çok beklenen videolardan biri bu. Ee, bunu detaylı bir şekilde bu videoda açıklamaya çalışacağım. Şimdi içsel narsist dışarıdan gördüğünüzde narsist diye yap, e, narsist diye damgalayamadınız. Bunun narsist olduğunu anlayamadınız. Bir narsist türü. En tehlikeli narsistlerden biri içsel narsistler. Çünkü içsel narsisti dışarıdan baktığınız zaman çok çok e, utangaç, e, içine kapalı, e, etliye sütlüye karışmayan, kimseye zarar vermeyen, karıncaya bile zarar vermeyen biriymiş gibi tanımlayabilirsiniz. E, çok iyi biriymiş gibi kendini gösterebilir. Kendini çok iyi gizler arkadaşlar. Bakın, covert narsist açık narsistten daha ben zeki olduğunu düşünüyorum. Yani iç, içsel narsistlerin çoğunda akıllı oluyorlar arkadaşlar. Yani tehlikeli oluyorlar. Akıllarını zehirli bir şekilde kullanıyorlar. Bu narsistlerin, içsel narsistler arkadaşlar kendilerinin narsist olduğunu genelde biliyorlar. Yani narsizmin farkındalar diye düşünüyorum ben bu içsel narsistlerin. E, o yüzden kendilerini maskelediklerini düşünüyorum. Joker'e benzetiyorum ben içsel, içsel narsistlere. Bir maske takıyorlar kendilerine e, hayatta kalabilmek için ve yapacağı kötülükleri arkadaşlar içsel narsist yani iç narsistin yapacağı kötülükleri sizden gizleyebilmek için, kendilerini farklı gösterebilmek için e, bu şekilde davrandıklarına ben açıkçası inanıyorum. Bu şekilde gözlemliyorum. Covert içsel narsistler arkadaşlar sadisttir, kötü huyludurlar, şeytanidirler arkadaşlar. E, her türlü kötülüğe açık olduklarını düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar bu Kuzuların Sessizliği filmini biliyorsunuz değil mi? Ee, Kuzuların Sessizliği filmindeki bir baş karakter var ya, katil arkadaşlar. Aynı o mantaliteye sahip bunlar. Yani e, her türlü arkadaşlar şiddet şiddete yönelikli olduklarını, cinayete yönelikli olduklarını bakın. Özellikle cinayetten bahsediyorum. İç narsistler cinayet işlemeye meyilli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunların araştırmalarında kromozom yapısının bile önemi varmış. Yani kromozom yapısı. Ama ben açıkçası yani gözlemlerimi düşünüyorum. Sadece ben gözlem konuşuyorum arkadaşlar. Bilimsel olarak bunların şeyleri var. Şimdi onlara girmeyeyim. Bu konuda ben bir şey diyemem. E, haddime değil. Ama e, yani e, genelde bu e, cinayete meyilli oldukları ortada. Yani işte zaten filmlerde görüyorsunuz arkadaşlar, mesela film örneğinden bahsedersek katillerin arkadaşlar hiç yüzünü göstermediği, e, hep iyi gösterdiklerini sonra da cinayet işlediklerini görüyoruz mesela. İşte burada covert narsistler, içsel narsistler tehlikeli. Yani böyle bir e, bir sadist halleri var arkadaşlar. Korku filmi gibiler yani. Arkadaşlar bu e, ayrıca e, bunlar da Nasıl diyeyim? Çok konuşmuyorlar. İçsen iç narsistler. Yani iç narsistler çok fazla böyle insanlarla interak, interaksiyon etmiyorlar. Çok fazla konuşmuyorlar. Komünikasyonları düşük. Yani asosyalliğe daha yatkınlar. Bunlar genelleme yapıyorum ben. Asosyalliğe daha yatkınlar. Böyle insanlarla konuşurken yani iletişimleri dar arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim, sizle on saat yirmi saat konuşmazlar. Böyle sanki daha öz konuşuyorlarmış gibi. İç narsistler böyle biraz içine kapanıklar gibi. Ee, ve kafalarında şizoid düşündüklerini düşünüyorum ben. İçsel narsistlerde böyle şizoidlik var. Yani herkesin paranoid olduklarını düşünüyorum. Niye? Çok fazla iletişimleri düşük, sosyaliteleri düşük olduğu için bu narsist türünün insanlarla da çok iletişim kurmadık, kafalarında kurduklarını ve bazı şeyleri kafalarına inandıklarını düşünüyorum. O yüzden etrafa karşı hani daha yargılayıcı olduklarını gördüm iç narsistlerin. O yüzden daha tehlikeli oluyorlar arkadaşlar. Yani size karşı daha tehlikeli oluyorlar. Size e, yorum yaparken, yargılarken narsistler bu şekilde tehlikeli oluyorlar bence. E, diğer yönü arkadaşlar e, çok sadist bir şekilde e, eleştirirler ya da yorum yapıyorlar. Şakaları çok sadist. Şakaları korku filmi gibi arkadaşlar iç narsistlerin. Yani sizi iğneleyeyim derken arkadaşlar sizi intihara sürükler bunlar. Bunlar ruh hastası arkadaşlar. Yani sizi hatta covert narsisi mesela ben e, kendim e, bizzat gördüm. Bu iç narsist biriyle birlikte olan birinin, bir kadının e, delirdiğini, delirmiş kadın bana anlattı, tanıdım da. Yani delirmiş kadın. Bildiğiniz delirmiş arkadaşlar. Delirmekten kastım bu iç narsist, hani kocası sos, psikopat, sosyopat bir adam. İç narsist yani gizli narsist arkadaşlar ama kadını eziyet ediyor. Kadını delirtmiş arkadaşlar. Zaten kadın ona bağımlıymış. E, Bağımlı dediğim yani maddesel dediğim bağımlı, e, ekonomik olarak, biliyorsunuz narsistler kendine bağımlı etmeyi seviyordu demiştik. Hani kadın ona mecburiyeti ve kadın onun sıkıntılarını çekmekten kadın delirmiş. Bakın iç narsist, gizli narsist sizi delirtir. Sizi manyak eder. Bunu seviyorlar. E, bundan zevk alıyorlar sadistler. Yani sizin an ve an, gün ve gün bu sıkıntılarınızdan zevk alıyorlar. Gizli narsistler bunu yapıyor. Eğer bu gizli narsistin elinde güç varsa yandınız. Sizi kukla gibi oynatır. Elinden geleni yapar. Diğerlerine baktığınız zaman arkadaşlar gizli narsisti nasıl anlarım? Ee, Gizli narsistler anlarsınız. Şimdi gizli narsistler aldatıyor da. Yani yani aldatıyor dediğim arkadaşlar gerçekten aldatıyorlar. Hani sadık gözüküyorlar. Bakın gizli narsistlerde şöyle bir şey oluyor. Siz e, onun sadık olduğunu düşünüyorsunuz. Niye? Sessiz olması, e, utangaç davranması. Çünkü gizli narsistler utangaç davranıyor. Çok mütevazı, aşırı mütevazılık gösteriyorlar yalandan bu arada. E, bu tarz özelliklerinden siz onun beni aldatmaz, E, bana sadık kalır düşüncesine kapılıyorsunuz. Kendi düşünceniz. Halbuki öyle biri değil o. Hani gizli narsist sizi aldatır. Gizli gizli aldatır. Şeytani bir şekilde. Ruhunuz duymaz. Orada burada aldatır sizi. Gizli narsistler çok aldatıyor. Hani açık narsistler gizli narsistten daha iyi arkadaşlar. Çünkü açık narsist söylüyor. Ama gizli narsist her şeyi maskenin altında yapıyor. O yüzden gizli narsist bir akrep gibidir. Zehrini bırakır gider. E, siz uğraşırsınız. E, tehlikelidir yani. Kendileri e, ayrıca gizli narsistler çok tehlikeli arkadaşlar. Gizli narsistler çok tehlikelidir. Aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirler. Her şeyi yapabilirler. Gizli bir maske altında her şeyi yapabilirler arkadaşlar. Hayatınızı mahvedebilirler. E, yapamayacaklarını bir şey görmüyorum ben arkadaşlar. Çünkü gizli olanın, içinde yaşayanın arkadaşlar patlaması büyük oluyor. Yani siz yani korkunç size senaryolar yaşatabilir yani. Hayatınızı mahvedebilir. Şimdi gizli narsisti nereden anlayacağım? Bunun belirli trikleri arkadaşlar. Narsist narsist sonuçta. Gizli de olsa narsist. O yüzden tabii ki size ilk önce love bombing yapacak. Kendini size iyi gösterecek, utangaç gösterecek, mütevazı gösterecek, başarılı gösterecek, bilmem gösterecek. Bir süre sonra onlar patlayacak. Gizli narsistin bir aç- açığı var. Gizli narsist konuşmasına bakın. Yani konuştuğu zaman çok konuşmasa bile konuştuğunda falso veriyor. Falso veriyor. O narsizmini belli ediyor. Her gizli narsiste istisnasız gördüm. Her gizli narsist falsosunu verdi. Şimdi ne yapıyor? Konuşurken genelde kendini, bakın gizli narsistler konuşurken şöyle yapıyorlar. Kendilerini hep övüyorlar. Karşındakini hep küçük düşürmeye çalışıyorlar. Çünkü gizli narsiste hep aşağılanmış duygusu var. Karşısındakine yansıtıyor. İkincisi e, kendilerini önemli biriymiş sanıyorlar gizli narsistler. Kendilerini örneğin e, yani herkesten farklıymış, herkesten daha başarılıymış, bir noktadaymış gibi hissediyorlar. Kendilerini gizli narsistler şizoid arkadaşlar gerçekten. Toplumda yerlerinin bambaşka bir yerde olduğunu düşünüyorlar. Yani gizli narsistler gerçekten insan şaşırtıyor yani. Bakın gizli narsistler insanı çok şaşırtıyor. Ben şaşırıyorum mesela gizli bir narsist. Bakıyorsunuz normal biri ama ne düşünüyor, kafasında ne kuruyorsa kendini öyle bir yerde hissediyor ki bunu size farklı yani şizoid bir şekilde yansıtıyor. Olmayan şeyleri yansıtır yani şizoid yaklaşır size.
Aşırı kıskançtır. Gizli narsistler bir de çok kıskançtır. Patolojik hastalık derecesinde kıskançtır. Nerede ne yaptın? Neredesin? Ama gizli narsistlerde şöyle bir şey var biraz da. E, bu hacklemeleri onlar çok yapıyor. Bilgisayar hackleme, video, telefon hackleme. Bakın, önceki videolarımda bahsettiğim yorumlarda da var. Yazmışlar, teşekkür ediyorum. Bu var gerçek. Bunu size söylüyorum. Casus yazılım diye bir şey var. Onu kullanıyorlar bunlar. Yani sizi an ve an takip ediyorlar. Yani stalker yani bu gizli narsistlerde stalkerlık ağır basıyor. Yani seviyorlar sizi, böyle ensenizdeymiş gibi bir his veriyorlar. Korkuturlar sizi gizli narsistler. E, sanki ensenizde böyle nefesini hissedersiniz ensenizde arkadaşlar gizli narsistin. Sizi taciz eder. O yüzden sever bunu. Bunu yapmayı sever. Gizli narsisti arkadaşlar benim e, araştırdıklarıma göre cinsellikleri de sadist ve tek yönlü ve acımasız herhalde. Benim araştırdıklarımın yönünde bu şekilde. Yani gizli narsistin cinselliği tek yönlü, e, sadece kendi istekleri olacak şekilde ve arkadaşlar e, kötü bir anlamda ra- yani rape gibi, hani nasıl denir? E, kötü bir kelime. Onun Türkçesini bakın, rape, R A P E diye. Tü- Türkçesini telaffuz etmek istemiyorum. Yani size deyince sinirim bozuluyor arkadaşlar. Bunu böyle bu şekilde bir cinsel anlayışları varmış bunların arkadaşlar. Ve sapkın ve sapkın e, yani sapıklık derecesinde arkadaşlar. Normal ortalama bir narsist gibi değil bunların iç, içsel narsistlerin cinsel fantezileri. Yani gizli narsistin cinsel fantezileri arkadaşlar Fifty Shades of Grey gibi değil yani. Berbat. Korku filmi gibi arkadaşlar. Bak için içsel narsist korku filmi. Yani direkt korku filmi. Jo- Joker yani Joker. Why so serious yani. İçi dünyası yani maske var. Altında yapmadığı nane yok. İşte konuşurken ben size söylüyorum. Gizli narsist de konuşurken bir kere sizi aşağılayacak. Onu size yaşatacak. İkincisi çok mütevazi gibi gözükecek. Üçüncüsü çok utangaçmış gibi size gözükecek. Dört. Ee, bir de gizli narsistler biraz böyle gördüğüm kadarıyla biraz titiz oluyorlar. Yani e, böyle bir konuda titiz oluyorlar. Ben burçlara inanmıyorum ama e, yani yorumlamaya çalışırsak belki o şekilde anlayacaklar olur. Başak Burcu gibi arkadaşlar yani. Başak Burcu tipin yani tipiklidirler yani ama tabii ben burçlara inanmıyorum ama hani demek istediğim şey bu, hani insanlar bunlara bakıp da hani kategorize ediyor yani şu şu burcu falan diye. Başak Burcu kafasındalar o zaman yani, demek istediğim bu. Ee, bir şey hakkında titizler yani, başarısı olsun çok başarı falan filan gibi. İçsel narsistlerde arkadaşlar hijyen yok. Yani hijyen dediğimiz de temizlik arkadaşlar.
Ayda yılda bir falan duş alıyorlardır yani. İçsel gizli narsistler, onu söyleyeyim. Kişisel bakımları da yerinde değil arkadaşlar. Yalan yani. Ha, arada vardır kendine bakan ama gizli narsistler de yok arkadaşlar. Gizli narsistlerin çoğunda yok yani. Kendilerine değer vermiyorlar. Ee, sadece narsistler. Ee, gözlemlediğim kişisel hijyenlerine çok da hiç de dikkat etmedikleri. Ee, bu şekilde. Başka gizli narsistler hakkında ne düşünüyoruz söyleyebiliriz? Gizli narsistler e, korkaktır. Hani cesur değillerdir. Bakın bunu söyleyeyim. Yani gizli narsistlerden korkulacak bir şey yoktur. Ama bunlar sizi korkutacağı şeyleri biliyor. Yani bunları kullanmasını bildikleri için sizi çok korkuturlar. Gizli narsistten korkmayın arkadaşlar. Üstüne yürüyün gizli narsistin. Sen kimsin deyin gizli narsist arkadaşlar. Ha, haddini bildirin gizli narsiste. E, bundan çekinmeyin. Yani gizli narsiste e, sizin korkutmalarına, sizi tehditlerine bakmayın arkadaşlar. E, gizli narsist sizi direkt tehdit etmez. Gizli narsist sizi dolaylı birini bulur tehdit eder. Açık bir şekilde tehdit etmez. Korkaktır narsist. Size yanaşmaz öyle. O şekilde yanaşmaz. Genelde gizli narsistler sizi değil zaten. Siz gizli narsiste bulursunuz. Onun e, utangaç, terbiyeli falan olduğunu düşünürsünüz. E, gizli narsistlerde böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Çoğu da arkadaşlar genelde gizli narsistlerin yazılım, bilgisayar vesaire bu tarz işlerle uğraşıyorlar, severler. Gizli narsistler bu tarz şeylerle uğraşmayı. Özellikle teknolojiyi severler gizli narsistler benim gördüğüm kadarıyla. İnsanların hakkında uğraşmak, insanlara şantaj montaj yapma, işte bu tarz şeyleri seviyorlar arkadaşlar gizli narsistler. Bunu da belirtmek istiyorum. Ee, yani sizi irite edebilecek, hayatınızı mahvedebilecek bir şey varsa, açık aramak varsa arkadaşlar bunu teknolojiyi kullanıyorlar. Ee, yani teknolojiyi kullanarak siz de bunu sağlamaya çalışıyorlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Gizli narsist için diyeceklerim bu kadar. Sizin gizli narsistle yaşadığınız tecrübeleriniz varsa tabii yorumlarda bekliyorum ama bu konu gerçekten çok açık bir konu. Belki üzerine çok düşünüldüğünde bir saat iki saat üzerine konuşabilecek bir konu. Ben önceden gizli narsizmle ilgili çok güzel detaylı e, net bilgiler veren videolar çekmiş idim. Bugün tekrar bunu istendi. Yani gizli narsist, çünkü çok gizli narsist var. Yani çok açık bir konu, ucu açık bir konu. Bunun hakkında tekrar benden yorum yapılmam istendi. Size kendi tekrardan yorumlarımla ilgili bir video çektim. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.